Lütfen evde kalın. Lütfen evden çıkmayın.
Edirne Belediyesi koronavirüsü tedbirleri kapsamında kentin çeşitli noktalarında dezenfekte çalışmalarına devam ediyor. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın talimatlarıyla koronavirüsü ülkemizde görülmeden önce 10 Mart 2020 tarihinde taksiler, taksi durakları, minibüslerle başlayan dezenfekte çalışmaları kapsamında ibadethaneler, okullar, otogar, mültecilerin bulunduğu Karaağaç Mahallesi, pazarlar gibi halkın en çok kullandığı toplu yaşam alanları dezenfekte edildi. Koronavirüsü tehlikesi karşısında tüm tedbirleri önceden alan Edirne Belediyesi'nde dezenfektede kullanılacak malzeme sıkıntısı yaşanmazken belediye ihtiyaç halinde diğer kurumlara da bu konuda destek vermeye devam ediyor. Sosyal medya ve basın yoluyla da vatandaşlara sık sık evinde kal çağrısında bulunuyor. Edirne Belediyesi Halk Sağlığı ekipleri son olarak da kentin en işlek caddesi olan Saraçlar Caddesi'nde dezenfektan çalışması gerçekleştirdi. Caddedeki her bir alan özel solüsyonlarla dezenfekte edildi. Yapılan tüm uyarılara rağmen özellikle yaşlı nüfusun Saraçlar Caddesi'nde bulunan banklarda toplu halde oturması üzerine Edirne Belediyesi yeni bir önlem daha aldı. Kentin en işlek caddesi olan Saraçlar Caddesi'ndeki banklarla tüm parklarda bulunan banklar ekipler tarafından kaldırıldı. Ayrıca kent merkezinde bulunan bebek bakım ve emzirme kabinleri de geçici bir süre kullanıma kapatıldı. Edirne Belediyesi Halk Sağlığı Biriminin çalışmalarına devam ettiğini belirten Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, ekiplerin 24 saat aralıksız çalıştığını söyleyerek salgından ülkemizin en az hasarla çıkabilmesi için lütfen evde kalın, lütfen evden çıkmayın dedi.
Belediyesi Halk Sağlığı Birimi olarak biz bütün Edirne Belediyesi'nin bütün birimleriyle beraber çok önemli bir çalışmayı bundan 10 gün önce zaten ekipler kurarak başlatmıştık. Buradaki bütün mesele halkımızın sağlığını korumak. Bu pandemi denen tüm dünyayı saran bu salgın sırasında herkesin, bireylerin, bizlerin ve belediyelerin yapması gereken işler var. Biz bu işlerimizi 7/24 esasına göre ve bütün arkadaşlarım gerçekten uykusuz kalarak büyük bir özveriyle yapıyoruz. Biz yaptığımız her işte de 3 hafta sonra bunları tekrarlayacağız. Dezenfektanlarla, yüzey dezenfektanlarıyla Biz ekiplerimiz bugün Saraçlardaki insanların çok sık gittiği esnaf arkadaşlarımıza ve kurumlarımıza da yapıyoruz. Bu çok önemli. Bütün halkımız ellerini yıkayacak ve evinde kalacak. Biz çalışıyoruz. Biz bütün Edirne halkı için dışarıdayız, çalışıyoruz. Ama Edirne halkı evinde kalsın. Kronik hastalığı olanlar, astımı olanlar, diyabeti olanlar, şeker hastalığı olanlar, hipertansiyonu olanlar, 60 yaşın üzerinde herhangi bir kemoterapi alanlar, kronik hastalığı olanlar evinde kalacaklar. Evden çıkmayacaklar. Şu aralar hep birlikte aslında bunu topyekun bir mücadele yapmamız gerekiyor. Çalışanlar olarak biz Edirne Belediyesi başta Başkanımız Recep Gürkan olmak üzere 7/24 çalışıyoruz. Biz Edirne halkı için çalışıyoruz. Onlar da bizim için lütfen evlerinde kalsınlar. Bugün Saraçlardaki bankları da kaldıracağız ve bütün kurumlar, bütün kamu kurumları işbirliği içerisinde tüm şehrimizi bir dezenfeksiyon halinde, bir temizleme halindeyiz. O anlamda Edirne Belediyesi bütün birimleri ortaklaşarak ve belli ekipler kurarak çok önemli işler yapıyoruz. Ve elimizde Türkiye'de şu an malum dezenfektan, eldiven, maske bulunmuyor ama biz çok önceden bunun önlemini aldığımız için bizde malzemelerimiz şu an için bize yeterli. Halkımızdan tek istediğimiz şey şu. Sevgili Edirneliler, hem şehrimizin, hem kendimizin, hem de Türkiye'nin sağlığı açısından ve bu pandemi sırasında, bu salgın sırasında en az hasarla ülkemizin çıkabilmesi için lütfen evde kalın. Lütfen evden çıkmayın. Çok ihtiyaç olmadığı sürede evden çıkmayacağız. Zaman öyle bir zaman. Bu dünyada 10 yılda bir olur, 15 yılda bir olur ama gerçekten bizim el birliğiyle bunu yenmemiz gerekiyor. Evde veya dükkan girişlerinde de halkımıza şunu söyleyeceğim. 10 litre suya 1 litre çamaşır suyu karıştırarak onu günde 2 defa sabah ve akşam halkın çok dokunduğu bu şekilde işte trabzanlarda, merdivenlerde, işte insanların değdiği yerlerde silmek gerekiyor. Çamaşır suyu ve diğer dezenfektanlar bu virüslere karşı, bakterilere karşı çok önemli birer temizleyicidir. O yüzden hiç merak etmesinler. Bu formülle, yani 10 litre suya 1 litre çamaşır suyu dökerek bu işlemi yapabilirler. Evinde kal Edirne.